Adalet mi? Yeni bir kriz mi? L bir üçgen. Buyurun.
altı yüz sene dünya yönetmiş bir milletin altı yüz sene dünya yönetmiş bir milletin evlatlarıyız.
Ekran.
Kendi evlatlarımıza güvenemeyip yabancı hakem getirdik bu ülkeye.
Bravo.
Sadece size olan bir hakaret değil, bütün Türk milletine yapılan bir hakarettir. Yapan milletine yapılan bir hakaret. Hakaret değil.
Ufuk abi sen niye Omnitrix taktı kolu?
Bütün Türk milletine yapılan bir hakarettir. Yapanları kınıyorum. Benim sözüm değil ha. Benim sözümmüş gibi verme.
altı yüz sene dünyayı yönetmiş bir milletin evlatlarıyız. Kendi evladımıza güvenemiyoruz. Kendi evladımızın arkasında iradeli bir şekilde dağ gibi duramıyoruz. Yabancı hakemin bu
<laughs> Tabi canım. Helal olsun lan.
ülkede ne işi var ya?
Ben biliyorsun derbiyi yabancı hakem yönetmeli diyenlerdenim.
Aynı ben gibi adam.
Sebebini açıklayacağım. Yorumlarda herkes fikrini yazsın, güzel yazsın, güzel konuşsun. Bu kararla asıl tehlike derbide de değil. Derbiden sonra söyleyeyim.
Lan gay bardağı falan değil ya. Goofy'yi tanımıyor musun Mustafa sen Goofy'yi?
Goofy kim ya?
<laughs> Mini diye konuşan var ya.
Güzel insanlar, Galatasaray Fenerbahçe derbisini bir yabancı hakem yönetecek. Doğrusu da bu. Sizi sevdiğim için söylüyorum, yoksa hakemlere gıcığım. Hatta uyarıyorum. Bu
Lan Gofik değil, Gofik değil, Goofy, Goofy.
kararda kim etkinse, kimlerin görüşleri ağır bastıysa artık Türk hakemlerinin yeni hedefidir.
Goofy Guy abi.
Yani derbide adalet ya da sorunsuzluk isteniyor olabilir ama ligde daha on küsur maç var. İntikam yemeğini soğuk yer. Bunu da hem Galatasaray'a hem Fenerbahçe'ye söylemiş olayım. Ama ben niye yabancı hakem istiyorum? Çünkü siz güzel insanlar sadece bir takımı sevdiğiniz için bu iyice kirlenmiş, yozlaşmış, kaosa sürüklenmiş, yayıncılık kisvesiyle de görevliler tarafından köpürtülen kavga ortamında neşenizi, sakinliğinizi kaybetmeyin diye istedim. Ödüm kopuyor benim bu derbiden. Allah korusun biri birine bir şey yapar mı diye söylemekten zaten dilimde tüy bitti.
Allah korusun.
Şimdi herkes barut fıçısıyken cetvelle offside'ın ölçüldüğü, tuvalet kağıdıyla çizgi çekilen bir ülkede iki kulübün yetkilileri de birbirine böyle normal insan evladının söyleyemeyeceği sözleri söylüyorken içeriden bir düdük sanki maç
Bu arada V A R hakemi de bayağı iyi bir hakem atanmış V A R hakemi olarak.
için değil de şiddeti başlatan düdük olacak diye geriliyordum.
Hollandalıydı değil mi?
Şimdi baksanıza yabancı hakemde bile sıkıntı var ya. Milliyet, zilliyet,
Sen nereden biliyorsun mu?
emanet, esaret ne ararsanız var. Galatasaray yönetimi Vincic'i derbide istemediğini iletiyor. Sonra dendi ki federasyon derbiye atanacak hakem konusunda iki takımın da taleplerine yanıt vermeyeceğiz. Kulüplere böyle bildirilmiş. Nihai kararı da federasyon M H K ortak verecekler, basına açıklayacaklar. Beceremeyenler
Ya bu ne abi, size hiçbir şeyden memnun olmuyorsunuz. Bu ne ya?
Allah Allah. Bu ne abi, niye hiçbir şeyden memnun olmuyorsunuz ya?
Becerebilecekleri seçecek gibi bir şey. <laughs> Yani şimdi bu kariyerde bir Vincic atansa bile T F F bir kulübü karşısına almış oldu bile. Yani bu arada T F F her iki kulübe U E F A'ya dahil ülke federasyonlarından elit bir hakemin derbide görev alacağı iletildi. Ama ne var? Öyle yanlış bir iletişimle ve öyle açıklar verilerek yapıldı ki yine güven bunalımı var. Çarşamba günü toplantı planlanmış ama U E F A ile salı günü yazışmalar yapılmış. Birileri kamuoyundan bunu hani oldu bitti mi getiriyorlar falan diye algılayabilir. Ya bu kadar güven sorunu olmasa zaten biz bu konuları konuşmayız. O zaman velev ki şöyle söylense herhalde okey olurdu millet. Bence olurdu. Ey futbol severler! Bir süredir maçları futbolun gerçekleriyle değil, güven ve adalet ilişkisi içerisinde değerlendirdiğinizi gözlemliyoruz. Bu konudaki eleştirilerinizi dikkate alıyor ve üzerimize düşeni yapmaya söz veriyoruz. En büyük geliş sebebimiz öyle değil mi? Yoksa Büyükekşi niye gitti? Gelirken en büyük vaadimiz olan ayrıcalık değil adalet misyonunda uygun hareketle Türkiye'nin güzide iki kulübünün bu kritik maçına ismi telaffuz edildiğinde tartışma çıkarmayacak bir yabancı hakem atacağımızı ilan ediyoruz. Kulüplerden de ricam isim, bölge ya da federasyon önerisiyle gelmeden Türk futbolunun tüm paydaşlarını düşünerek hareket eden federasyonun alacağı karara, duyuracağı isme saygı duymalıdır. Bitti gitti ya. Ya günlerdir herkes biliyor yabancı hakem gelecek. Herkes bir isim ortaya attı. Birini bir kulüp diretiyor, diğerini öbürü istemiyor gibi bir yaygara çıktı. Hani doğrusuna yanlışına bakmadan söylüyorum. E ne oldu? E yabancı hakemde de ayrıştık. Daha isim de yok ortada. Ya sen bu ortamda bu maçı oynatsan ne olur? X takım şampiyon olsa ne olur? Bu lig devam etse ne olur? Ya hangi akıl sahibi insan şu süreçlerin olduğu profesyonel bir ligi seyreder ya? Anca fanatikler. O yüzden yani ortalık bu kadar karışıkken, yabancı hakemin isimleri bile tartışma konusuyken hani bir yerli hakem üzerinden yaşanacakları ben bu, bu ülkenin güzel insanlarına, aydınlık yüzüne yakıştıramıyorum.
Bravo.
O nedenle hani siz bakmayın ülke ne hale geldi, dışarıdan hakem alınır mı?
Jrokez yönetsin, sesimi çıkartmam. Kanka bana bir tane scooter versinler maç içerisinde, ben scooter'a bineyim. Yemin ediyorum hepsinden daha iyi yönetirim. Ama benim scooter'la gezmem lazım saha içerisinde.
Ya evvel ezel alınmış güzel kardeşim. kırk dokuz senesinde de isyan edilmiş. elli dokuz yetmiş arası yabancı hakem varmış hep ya. altmış sekiz
Akülü araba da olur. A- akülü araba ya da scooter, ikisinden biri.
senesi Galatasaray Fenerbahçe maçını kim yönetti? Avusturyalı Föhrer yönetti. Ne yaptı? O da şey de var hatta. Metin Oktay'ın kırmızı kart gördüğü maç. O maç yönetti. Kırmızı kart diyorum da bu arada araya şey <laughs> sıkıştı. Kırmızı kart yok o zaman şöyle bir el hareketiyle dışarı atıyor. Sonra bin dokuz yüz yetmiş Avusturyalı
Ha sen yönetmişsin ha Vincic mi?
Sesler geliyor, yönetiyor derbiyi. E şimdi ülkeyi bu hale getirmediler yani. Ülke bu haldeydi zaten.
Cyber'ım hoş geldin.
Yani meselenin köküne ineyim demiyorlar da bugün de şöyle bağıralım. Yani bütün olayımız bu bizim ya. Bu maçta da tartışma bitmez söyleyeyim. Sesler de büyür, çığlık da artar söyleyeyim yani. O, o, orası net. Adalet ve güven bunalımında konuyu hakem indirgedi ya bu iki kulüp. Büyük de yanlışa düştüler söyleyeyim.
Cyber'ımla şıkır şıkırız.
Herkesin eline birer malzeme verdiler, al dediler. Yabancı hakem yönetti. Aha daha ne güvensizliği başlığı attılar daha şimdiden. Oysa Türk futbolunda hakemler kadar güvenilmez olan bir sürü de artık kanık mevzu, konu, kurul, kişiler
Jrokez ben de offside hakemi olayım mı? Ya Cyber onun adı offside hakemi değil oğlum. Sen bir kere futboldan bu kadar uzak bir adam nasıl o maç yönetecek ya?
Aleyküm.
Offside hakemi olayım mı ne demek ya?
Aleykümselam aslan.
Allah Allah'ın selamını almıyor musun abi sen?
Offside hakemi olayım mı ne kanka? Kardeşim benim <clears throat> aleykümselam.
Oo.
Nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın? Sesin iyi gibi bugün abi.
Abdü. Eyvallah çok teşekkür ederim. Çok şükür iyileşiyorum.
Maşallah.
Abdü sana müthiş bir sorum var.
Buyurun.
Vincic derbiye verildi.
Evet.
Vincic hakkında bilgiler sende var.
Var var.
Bu bilgilerini bizlerle paylaşır mısın?
Hocam Vincic e, dünkü maçını yüz yirmi dakika izlemiş bir insan olarak şahsen ben hata yaptığını düşünmüyorum.
var.
Yalanına sıçayım senin. Gerçekten izledin mi yüz yirmi dakika o maçı?
İzledim hocam.
Yani Real Madrid maçı varken de mi izledin?
Yalan söylüyor abi.
Evet hocam, izledim.
Ben açık konuşayım. Ben Real Madrid maçı bittikten sonra arada bir P S V şey gidiyordum. P S V'ye de niye bakıyordum? T R T veriyordu ya. O yüzden arada bakıyordum.
Hocam ben de zaten televizyondan açtım T R T'de.
Ona da niye bakıyordum? Tabi çöküyordu yine benim arada tabi. Ben de diyordum tamam hadi P S V'ye takılayım. Çok şükür hiçbir golü kaçırmadım ama Real Madrid maçında. Ee, sen yüz yirmi dakika izledin yani full.
yüz yirmi dakika izledim.
Buyur abi bize Vincic'le ilgili o zaman şeylerini anlat.
Abi e, yani öyle bu ligde alınan penaltılara çok da şey göstermiyor. Fırsat göstermiyor. E, izledim aynısını. E, Çocuk kendini yere atıyor. Kalk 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 diyor. Ki olması gereken de bu. Ama bizim ligimizde
Hani yüz yirmi dakika? Oğlum yüz yirmi dakika bitince kapattım maçı.
kapattım.
yüz yirmi dakikada kapattım ben maçı. yüz yirmi dakika izlemiş oluyorum.
Ben de yüz yirmi dakika izlemiş oluyorum.
Vincic maçtan sonra Fenerbahçe bayrağı mı açmış?
Aa, Vincic Bahçe.
Olaya bak Abdü, ne yapacaksın?
Vincic Bahçe.
Peki Abdü.
Var.
Teşekkürler Abdü paylaştığın bilgiler için.
Ne demek ki abi?
Yani bu maçla beraber ne oldu? Bir doksan dakika indirgendi gibi bir hava yaratıldı. Al sana yine iletişim fiyaskosu. İki kulübe de söylüyorum. Ya da işte haksızlık diyen, adaletsizlik diye bağıran kim varsa. Derbiyi alırsınız. Ama çok maç verirsiniz söyleyeyim.
Benim ise çok umurumda değil açıkçası. Yani ben kulüp yöneticileriyle barışık olamıyorum zaten kafamda. Armalar en yukarı çıksın istiyorum çünkü.
Hakemin vermediği üç dört kart zaten kolay kolay kart veren bir hakem değil. Yani kolay kolay faul çalan da bir hakem değil. Tek kabul etmediği nokta ne biliyor musun? Dün de bunu net bir şekilde gördük. Abi hakemi aldatmaya yönelik hareketlerin hepsini hiç çıkart, böyle hiç üşenmeden şak diye veriyor sarıyı. Anında. Hiç.
Olması gereken.
Hiç düşünmüyor bile yani.
Taraftarla da yani sizle de her gün sokakta konuşuyoruz zaten. Tek derdim de sizsiniz
Şöyle bir hakem abi kemik sesi gelecek diyor.
güzel insanlar. Yani ne olur insan yaşamında böyle bir sürü kategori vardır.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu hakem bir daha Türkiye'de maç yönetmez abi bu derbiden sonra.
Futbol yani en boş yere gelebilecek bir konu başlığından kaynakla hani kırıp dökmeyin ya, yakıp
Ben de izledim demiş Cyber. Adama ikinci sarıdan kırmızı yerine lacivert kart çıkardı.
yıkmayın. Kötü zamanlar. Bak Ahmet Minguzzi, benim canım Ayşenur'un yeğeni, daha on dört yaşında pazar yerinde bıçakla saldırıyorlar. Niye diye sormuyorsunuzdur umarım. Yani bir de şöyle olmuş falan diye anlatalım yani. Olay tek başına yetmiyor mu da bir de olayın örgüsünü kuralım. Yazık bu ülkenin çocukları ölüyor ya. E vicdanı öldürürsek, fikri öldürürsek, bilgiyi öldürürsek, cezai müeyyideyi öldürürsek ölür çocuklar. O nedenle derbi öncesi fikir belirtenlere, mikrofon kullananlara sesleniyorum. Akıllı olun. Bağırıp durmayın. Sesinizin tonunun sokağa yansıdığını iyi hesaplayın ey yöneticiler. Dikkatli olun siz de ey güzel insanlar. Hakkı arayın. Futbol hakkını söke söke alın. Ama derbide bu aktörlerin gazına gelip
Tam benim dediğimi diyor işte. Tam benim dediğimi diyor. Vay helal olsun lan, aynı benim gibi bir adam ha. Öyle diyor, algıcı hesapların peşinden gidip kaosa kaosla cevap verip kaosu daha da harlayıp ateşi daha da harlayıp insanların birbirine zarar vermesine izin vermeyin diyor. Helal olsun. Kitap.
aman diyeyim ya, kurban olayım.
Kurban olayım.
Evet dün ben